Ay ay ay. Oh, yeni bir sabah. Merhaba gündüzlük. Bir dakika. Görüntü full ekran olsun. Oh, şu bilgisayarda da ne var ne yok. Uzun zamandır bakmıyordum Google'a. Lan! Bilgisayarı kırdık. Bir dakika. Ben bilgisayarı şu evimdeki tahtalarla yapıyordum. Otomatik tahtalar. Of ya, Tepegöz'ü çok özledim. Keşke Minecraft Parodi şehrine gitmeseydi. Her şeye otomatik diyordu. Otomatik kapı. Evet. Neyse ya, Tepegöz'ü unutalım artık. 3 gün önce gitti Mike. 3 gün önce mi bilmiyorum. Gitti Minecraft Parodi şehrine. Neyse, ben de gideceğim yakında oraya ya. Ama belki. Neyse, bakalım Google'da ne var ne yok. Oo. Tamam. Ben neyse evden çıkayım ya. Oğlum hava bayağı soğuk. Abi keşke şu ekipmancıya kıyafet de koysaydık. Merhaba abi. Merhaba kardeşim, ne istiyordun? Ya abi şey ya, şu elmas kılıçlar kaç para? Ha, elmas kılıçlar mı? Elmas kılıçlar 21 elmas dostum. Tamam o zaman abi. Ben gidip hemen 21 elmas getiriyorum. Yuh ya, 21 elmasa kılıç mı satılır? Çok pahalı. Ne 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 ne. Neyse. Şöyle. Kıyafetim de çok güzel ama ya. Bazen hiç çıkarasım gelmiyor.
Bazı insanlar da işte böyle kıskanıyor beni. Zenginliğimi. Ama yani yuh, benim şehrimde bu kadar şey olması. Neyse ya, ben şehrin sahibiyim. Ne de olsa sonra bana geri vermeyecek mi? Koydum ben buraya 21 elmas abi.
Tamam evladım.
Ben hemen şuradan kılıcımı alayım. Ah, kılıç. Çok güzel. Evet, ben 21 elmasla kılıcı aldım. Bir dakika ya, 21 elmas değil. Kılıçların fiyatını 2 elmas yapıyorum.
Tamam. Sen şehrin sahibisin. Yaparsın istediğin gibi.
Evet, 2 elmastan yapılmıyor mu bu kılıç?
Doğru söylüyorsun.
Ya bir tane daha kılıç yaparsın sen bununla. Yuh ya. Nasıl kazıklayacak adamları? Ben bu adamı niye işe aldıysam? Pek de gözüm tutmadı ya. Kıyafet değiştirip duruyor manyak. Gerçekten pek gözüm tutmadı o adamı. Ben de niye telefonumu taşıyorsam? Getir şuraya koy telefonunu, değil mi? Şimdi yanıma bir sürü altın alayım. Çünkü A101'de altın geçerli. Gideyim hemen alışveriş yapayım. A101 de zaten çok uzakta değil, hemen burada. Aslında bana ücretsiz vermeleri gerekiyor. Bu şehrin sahibi benim. Değil mi?
Yeni kılıcınız hayırlı olsun beyefendi.
Sağ ol. Şimdi kendime et falan alacağım ya. Şu pişmiş biftekten alayım. Ama tabii bir tane alacağım. Yok ya. Bir tane almayalım. 8 tane alacağım. Geriye 56 tane kalacak.
Beyefendi, bizim erzaklar ne zaman gelecek?
Bu erzakların hepsi bitince gelecek. Şöyle. Şundan da alacağım 8 tane. Şöyle. Ayarlayacağım şöyle. Bana 4 tane alacağım ya. Uğraşamam hiç.
Şundan da alayım. Bundan kaç tane alsam? Şöyle. Şöyle. Bundan da bir 8 tane alayım. Geriye 56 tane kalsın. Şöyle, hayır 8 tane mi vermem. Evet. Abi ben 8 tane pişmiş büftek, 8 tane tavuk, 4 tane de koyun eti aldım. Kaç altın?
Ali Bey, onların hepsi 2 tane yani 46 TL.
Yuh, 46 TL değildir.
Yani 42 42 yanlış söylemişim, özür dilerim Ali Bey.
Sonra özür dilerim Ali Bey diyorsunuz ya. Arkadaşlar soydular bildiğim beni. Neyse. Şu kılıççıdan da bir daha bir şey almasam mı? Çok paraya satmaya çalışıyor. Adamlara bak ya. Hesaplamayı da bilmiyorlar. 42 yerine 46 diyorlar. Neyse ya, şunları dolaba koyayım. Bunlar pişmemiş hep. Ben bunları ne eleyim? Böyle. Şunları şuraya şöyle koyduk. Oh. Az yatayım ya.